Evet.
Bu transfer döneminin yıldızları ya.
Evet.
Aspor muhabirleri.
Emre Kaplan,
Gerçekten tebrik ediyorum.
Hepsi birbirinden değerli, çok
sevgili Sercan, sevgili
Evet.
başarılılar.
Selim, hakikaten arkadaşlarımızın yoğun diplomasisi oldu.
Evet.
Şimdi Beşiktaş taraftarı biz Hulk'u istiyoruz diyor da yönetim de sonuçta Sercan söyledi çok doğru bir şey. Yönetim de kendi imkanlarını düşünmek zorunda.
Limit.
Evet, yönetim sonuna kadar bu imkanları zorlayacaktır. Sayın Nur Çebi, Sayın Torunoğulları, Sayın Kocadağ, Sayın Dalga Kıran, Sayın Erol Kaynar.
Magazinsel bir şey söyleyeyim sana. Futbolda hani futbolcuların satışı var, kiralanması var ya. Hani restoranlarda falan çok büyük müşteri varsa ekstraya gelen garsonlar olur ya. Bir de artık böyle futbolcularda da ekstraya gelenler olsun.
Tabii doğru.
Sakatlandı diyelim. Yani 3 maçlık, 5 maçlık oyuncular olsun artık.
Ama sen Koita diyorsun tamam.
Ya mantıken baktığında akla, evet, şu an için akla yatkın.
Akla yatkın.
Çünkü giden bir sistem var.
Evet.
Bu adamların, yeni gelenlerin, Hulk'un, yani bu tarz oyuncular Balotelli'yi almadı sezon başı. Niye almadı? Benim düzenimi bozabilir. Buradaki ahenki.
Evet. Hoca almadı, istemedi hoca. Doğru, doğru söylüyorsun.
Hoca istemedi. Ahenki bozabilir diye almadı. Yani bu tarz marka, isim yapmış oyunculardan çoğu zaten sorunludur. Ego savaşının içinde gelecekler oraya. O yüzden
Bu havayı bozmak istemezler, doğru.
istemezler.
Sen ne diyorsun Zeki?
Ben de %100 katılıyorum Ozan'a. Mantığım öyle söylüyor ama şu da var. Taraftar istiyor diye bazen yönetimler taraftara jest yapıyorlar. Ama şimdi harcama limiti konusunda sıkıntısı var. Takımda üst üste 2 ya da 3 oyuncuyu gönderebilirse, kiralık da olsa, şimdi KC'ler geçmeye başlarsa, işte son dakika vermeye başlarsak bil ki Beşiktaş Hulk'u ya da Cenk Tosun'u ya da Koita'yı alacak. Öyle görünüyor ama şu anda o konuda giden oyuncu hareketliliği de yok Beşiktaş'ta. Bugün yarın olması lazım. Çünkü 1 Şubat'ta sonuçta transfer bitecek.
Hı hı.
Şurada sayılı günler kaldı. O yüzden de bir hareketlilik olması lazım. En azından eldeki yabancılardan ya da bazı oyuncuların işte kiralık ya da bonservisle verilip limit açılması lazım ki bu transfer gerçekleşsin şu anda.
Ay,
Ne olmuş ankette? Nihai kararı açıklıyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, işte nihai karar. 29 bin oy kullanılmış. Küsuratı vardır tabii. Teşekkür ediyoruz. Hakikaten oylama çok iyi gitti. %48.
30 bin kişi olsa oy kullanan %8 ben Başakşehir'de kalsın dedim ya. 2400 kişi, yani 2300 küsür kişi benim gibi düşünmüş demek ki bu ankette.
Sen ne diyorsun?
Ya öyle düşünenler genelde rakibim güçlenmesin, işte Galatasaray ya da Fenerbahçe İrfan'ı <laughs> almasın. O diğer takım taraftarları da olabilir. Yani rakip güçlenmesin.
Olabilir, olabilir tabii tabii.
Başakşehir'de kalsın ki hani Fenerbahçe güçlenmesin, Galatasaray güçlenmesin. Hani Trabzonlular, Beşiktaşlılar da orada Başakşehir seçeneğine basmışlardır.
Orada onların Trabzon'la Beşiktaş'ın oyları vardır o 8'in içinde.
Vardır.
Öyle mi diyorsun?
Tabii kesin vardır.
Ben öyle düşünüyorum.
Marsilya sıçramış. Öyle 18.
O da bütün transferi
O da
Hepsi.
istemeyenler oraya gitsin gitsin anlamında yapmışlar.
Gitsin, evet, gitsin.
tarafsızlar da.
Zaten Başakşehir'in şeyi yok burada.
Evet.
Taraftarı yok yani.
Tabii tabii, aynen.
Kaç tane Başakşehirli kullanmıştır yani orada oy.
Tabii tabii canım tabii.
Ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani şampiyon olduğu gece bir tek korna sesi bile duymadık ya. Yer yerinden yıkılır İstanbul'da şampiyonluklarda. Bursa şampiyon olduğunda bile. Yani inanılmaz ya.
Tabii.
Yani o konuda da gerçekten üzüldüm.
Coşkulu.
Yani bir takım şampiyon oluyor ama taraftarı yok.
Evet şimdi tabii herkes şu anda odaklandı İrfan Can'a ama bir sürpriz şeyler de olabilir. Geliyor kulağımıza, duyuyoruz. Size de geliyor.
Yarın var ya, yarın burada biz sen kırmızı vermekten, yarın kırmızı kravat takalım hepimiz en iyisi biz.
Yarın enteresan şeyler var. Takalım abi yarın kırmızı.
Çok kırmızı olur yarın.
Ama Haldun Domaç takmaz. O kırmızı kravat takmıyor.
Ya burada getirelim hemen kravatını değiştiririz, kırmızı kırmızı taktırırız.
Evet, tamam. Peki. Şimdi şu önemli tabii. Teknik adam değişiklikleri, işte Yalçın Hoca gitti. Yerine kim gelecek bilmiyoruz. Bir yerli isim ön planda, hatta iki.
Söyleyeyim mi?
Tabii.
Merak ediyor musun?
Ben ne diyorum?
Ben de merak ediyorum.
İlk teklif Tamer Tuna'ya gidecek ama olmayacak.
İlginç.
Bak sana onu da söylüyorum.
<laughs>
İlginç.
Tamer Tuna, evet ya.
Olmamasının nedeni?
Tamer Tuna başka bir yeri bekliyor çünkü. O da diğer söyleyemediğim takımı bekliyor.
Anladım ben.
Anladın mı?
<laughs> Hemen çözdüm olayı ama söylemeyeyim, boş ver. Evet. Enteresan. Ya bu söylediklerin hep çıkıyor çünkü.
Bak içeride editör arkadaşım bir takım adı söyledi ama ben söylemiyorum yayından sonra.
Hep çıkıyor.
Şimdi transferde şu çok önemlidir. Bazı haberler gelir değil mi Zeki abi?
Evet.
Bazen o bir nefes almak lazım.
Şimdi
Ozan Zeybek geçen yıl şunu söyleyeyim.
Dengeler
6-7 teknik direktörün gideceğini, yerine şu teknik direktör gelecek diye Fotomaç'taki yorumlarında yazdığı yazılarında hepsi çıktı, biliyor musun?
o zaman sürpriz bir haberci bulmuşken sürpriz bir isim daha söyleyeyim.
Anadolu'da hepsi çıktı, ben de biliyorum. Şahitim.
Bu sezon takım çalıştırmayacağım kesinlikle diyen bir teknik adam var.
<laughs> Ya ismini söyle, onu herkes biliyor.
Kim? Hayır hayır. Aykut Hoca.
<laughs> Evet.
Ay, evet.
Aykut Hoca da çok büyük bir kulübe gelebilir. Bakın biraz önce sana mesaj geldi ya şu teknik adam değişikliği.
Hı hı.
Oraya da Aykut Hoca gidebilir.
Enteresan.
Bir sessizlik oldu çünkü şu açıdan sessizlik oldu sevgili seyirciler, kusura bakmayın.
Sessizlik oldu.
Biz biliyoruz <laughs> nasıl şeyleri.
Sonuçta hani bizler de hani düşünüyoruz, gelen haberleri, gelen bilgileri, gelen istihbaratları harmanlıyoruz. Teyit ettirmemiz lazım. Mesela program bittikten sonra Zeki abi de, kesin Ozan Zeybek de, işte muhabir arkadaşlarımız, bizler hepimiz sağa sola arayacağız.
Evet.
Bu akşam da saat 21'de transfer raporu programı var. Yine orada Gürcan Bilgiç olacak. Sevgili Gürcan abiye bir Mesut Özil transferini değerlendirelim.
Nevzat Dindar ve Ergin Arslan bizimle olacak. Hem Beşiktaş hem Galatasaray hem Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz, konuşacağız.
Keyifli oluyor.
Kaldı mı atladığımız konu? Trabzon Visca var mesela.
Trabzon'u konuşabiliriz.
Bak, Trabzon'la ilgili çok soru geliyor Zeki abi.
Ya şöyle, Visca konusunda dün politik konuşmuş olabilir başkanlar yan yana. Ben ciddi anlamda Abdullah Hoca'nın istediğini biliyorum. Ve Trabzonspor'a gelirse Trabzonspor zirve yarışında bir anda kendini bulur. Yani Trabzonspor bir defa sistem oturttu. Önce gol yememeyi öğretti Abdullah Avcı takıma, sonra gol atmayı ve takım oyununu. Bunu başardı Trabzonspor şu anda. Düşünsenize Marlon'u ve diğer yeni transferlerin birçoğunu Trabzon yerel basını bile yani çöp gözüyle bakıyordu. Biz de eleştiriyorduk ama oyuncuların oyun kültürü geliştir. Yani Abdullah Avcı şöyle söyleyeyim, kurumuş bir odunu yeşertti, ağaca çevirdi.
Peki.
Hayat verdi. Yani şimdi Djaniny'ye bakıyorsun, gol atıyor, hücum yapıyor, asist yapıyor. Ekuban tamam, onlar iyi oyunculardı zaten bakayım ama onun dışında yeni gelen oyuncuların performansını yükseltti. Ya bunu nasıl yaptı? Hocalık başarısıyla, oyun kültürüyle, zekasıyla, rakip analiziyle. O yüzden Abdullah Avcı'nın eline yönetimin vereceği ya da onun istediği oyuncular birer cevhere dönüşür. O konuda ben Trabzonspor'un da yarın bir ya da iki transfer açıklayacağını düşünüyorum. Yani Trabzonspor Berat'la transferi kapatmayacak. En az iki oyuncu daha alacak. Biri forvet olacaktır. Diğeri de yine Berat'ın yanına ya da 10 numara pozisyonda bir oyuncu olacaktır. En az.
Başka bir deyişle Abdullah Avcı gösterdiği bu performansla transferi hak ettiğini gösteriyor abi. Yani bu takıma ben bir şeyler, daha da fazla şeyler yapabilirim, bana daha fazla malzeme verin dedi.
Doğru.
Bir şu dünkü finali bir hatırlayalım mı?
Hatırlayalım.
Bir final maçına götürelim sizleri. Bir hatırlayalım. Döndüğümüzde Trabzonspor'u konuşmaya devam edeceğiz.
Lütfen herkes Okan Buruk'un golden sonraki sevinçte vücut diline bir baksın.
Evet. İzleyelim.